İyi, iyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsın? Nasıl geçti haftan?
Sen nasılsın? İyisindir inşallah.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. İstanbul'un ne kadar yorucu bir şehir olduğunu tekrar anladım. <laughs> Her geldiğimde artık böyle o kadar yoruluyorum ki ikinci, üçüncü günde iflas edip geri dönmek istiyorum.
<laughs> Katılıyorum. 17 yıldır ben de bunu istiyorum.
İnanılmaz yorucu yani.
17 yıldır diyorum ki farklı bir şehirde yaşasam keşke ama maalesef. Ah,
Ya bir iş halletmene gerek yok. Hani bir yerden bir yere gitmek bile sadece inanılmaz stresli ve yorucu bir şey yani.
evet.
Böyle kalabalık işte hiç alışık olmadığım bir şey ya. Hiç böyle bana göre bir şey değil gerçekten.
Bana göre de değil. Umarım en yakın zamanda İstanbul'dan kurtulurum.
Hı hı. Evet ya, yani hiç insanın böyle stres seviyesini katlıyor resmen sürekli. Böyle inanılmaz kalabalık insanlar çok kaba sürekli böyle yani tam şeyim taşra kızı gibi <laughs> hissediyorum kendimi buraya geldim böyle.
<laughs>
Herkes çok kaba, kimse özür dilemiyor geçerken çarpınca vesaire bir şey olunca çok kötü hissediyorum kendimi yani.
Değişik insanlar.
<laughs> Gerçekten öyle. Nasıl geçti haftan? Neler yaptın? Neler yapamadın?
Daha iyiydi. Yani ikinci haftam olduğu için artık hocalara alıştık.
Hı hı,
Ondan sonra işte okulda ders çalışmaya çalıştık ve hani daha başarılıydık bunda. Bayağı hani böyle programa bakıyorum ve diyorum ki aa okulda çoğu şeyimi yapmışım falan.
hı hı,
Hani o moda geçtim. Özellikle mesela çarşamba, perşembe günlerimde bayağı şey hallediyordum. Bir de sabah erken kalkmaya başladım çoğu zaman. İşte yani vücudumun izin verebildiği kadarıyla. İşte paragraf, problem, geometriyi sabahtan çözüyorum. Daha sonrasında işte tarih, edebiyat varsa okulda onları hallediyorum.
hı hı.
Okuldan geldikten sonra da mat 1 çalışıyorum. Böyle bir tempoya girdim.
Tamam.
İşte araya fen, FKB derslerini atmaya çalışıyorum. Dil bilgisi atmaya çalışıyorum.
Hı hı.
En zor da dil bilgisiydi bu arada. Yapması en zor ve en nefret.
Evet.
Ve hiç sevmiyorum. Ondan sonra ama bu hafta daha verimli ve daha iyi geçti. Yapamadığım şeyler olduğunda diğer günlere de attım. Onları da hallettim o şekilde. Ve üçgenleri bitirdim. Üçgenleri bitirdim.
Tamam, süper.
Değil mi?
Hı hı,
Süper bir şey. O kadar böyle şeyim ki şaşkınım ki ben 3-4-5'te ilerliyordum. Ve 3-4-5'te üçgenler kısmını bitirmiş oldum.
hı hı,
Ve böyle bir kaynakta üçgenler kısmını bitirmiş olmam benim için çok büyük bir şey.
hı hı,
Hani gerçekten çok büyük bir şey. O yüzden çok mutluyum. Hocanın dediği kaynağı alacağım şimdi ve oradan tekrardan üçgenlere başlayacağım.
hı hı,
Yani üçgenler maceram asla bitmeyecek gibi hissediyorum ama olsun.
hı hı.
En azından bir şey yapmış oldum. Hani temel atmış oldum. O yüzden çok.
Evet, temelini atmış olduk.
Evet, ondan sonra yani bu haftanın en bomba haberi buydu. Bir de girdiğim denemede 72-25 yaptım. Bu da beni yine mutlu eden bir şeydi. Çünkü normalde hep 62 ya da 62-25 yapıyordum.
Evet.
Son 4 denemedir. Bu sefer daha iyi yaptım. Yani matematikte çok daha iyi yaptım.
Hı hı. Tamam, süper.
Değil mi? Evet, bence de çok süper. Onun haricinde başka bir şey yok. Bu kadar. Böyle bir haftaydı.
Tamam.
Deneme için çok çok mutlu oldum. Çünkü netlerin böyle hani tam dalga, yani bazıları için dalgalandığı, bazıları için hiç net artmayan, böyle insanı çok strese sokan bir dönem olduğu için genelde böyle herkes çok gergin.
Ben de.
Yani benim de bütün öğrencilerim çok gergin. Bana sürekli denemelerden sonra sanırım olmayacak, ben bittim, ne yapacağım olarak böyle o şekilde mesaj atıyorlar. Ben diyorum ki hani sakin olun, bir yerde artacak. Hani bugün olmayabilir, yarın haftaya olmayabilir, bir ay sonra, 2 ay sonra bile belki olmayabilir ama eninde sonunda artacak yani diyorum. O yüzden senin de şimdi artabildiğin, daha yüksek netler yapabildiğini görmen güzel olmuş bence.
İnşallah düşmez.
Geometri için de düşmez. Yani düşerse bile hani bu kısa süreli bir şeydir ve dalgalanmalar hani bu aşamada bence çok çok normal. Çünkü hani geçen haftalarda da konuştuğumuz gibi bizim daha görmediğimiz <laughs> böyle tonlarca deneme senaryosu var ve aslında hani denemelere girdiğimizde şu an için yapmaya çalıştığımız şey de sınav böyle gelmiş olsa nasıl davranmam gerekirdi? Hani şu an öğrenmemiz gereken, daha çok bakmamız gereken kısım bu. O yüzden hiç endişelenme, düşerse de artarsa da böyle çok fazla rehavete de kapılmamaya çalış ama çok iyi bir net bence hani bir anda bu kadar yükseltebilmemiz. Umarım böyle de devam ederiz.
İnşallah.
Geometri için de seni inanılmaz tebrik ederim. Çünkü baştaki bu geometri tutumumuzla şu anki arasında inanılmaz fazla fark var ve hani ben bile şaşırıp böyle burada seviniyorum gerçekten.
Evet.
Çünkü çok fazla böyle ön yargımız vardı, olmayacak gibi düşünüyorduk. Sonra böyle yavaştan başladık, oluyor mu olmuyor mu? Sonra sen tekrar bir olmuyor dedin. Sonra tekrar olmaya başladı falan. Şimdi de hani tabii ki üçgenlerden artık soru kaçırmayız, süperizlik bir durum yoktur ve olamaz da bence. Hani çünkü çok fazla soru çeşidi var zaten.
Maalesef.
Ama temelini atmış olduk ve en azından böyle o girişteki sorularda artık duraksamadan yapıyoruz. İşte ne bileyim böyle biraz bizi zorlayan sorularda zaman harcayabiliyoruz. Hani nereden ne çıkacağını artık yavaş yavaş tahmin edebiliyoruz. Bence bu çok güzel bir şey ki zaten işte çokgenlere vesaire girdiğimizde de şunu göreceğiz ki her şey üçgen. Hani dörtgen çözerken de üçgen, çokgen çözerken de üçgen kullanıyoruz. Hatta işte çember daire çözerken vesaire hani bunlarda da hep üçgen, üçgen, üçgen kullanıyor olacağız. Her şeyi üçgene tamamlayalım. Buradan bir dörtgen çizelim ama dörtgende yine üçgen kullanıyoruz. Hani her şey direkt üçgene çıkıyor. O yüzden bence üçgenleri bitirmiş olmak senin için çok güzel ve büyük bir adım. O yüzden tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Onun dışında <laughs> benim de bu haftayla ilgili başka söyleyeceğim bir şey yok. Ekran paylaşayım, sonra bakalım, devam edelim.
Ve denemede 7 tane geometri yaptım bu arada.
Çok iyi. Yani inanılmaz iyi. Gerçekten çok tebrik ederim seni. Hani şeyi düşününce bu baştaki geometri çalışamıyorduk, yapamıyorduk böyle. Onu düşününce şu an o kadar iyiyiz ki geometride. Ve böyle de gideceğini düşünüyorum yani.
Ağlayacağım şu an.
<laughs> Çünkü o ilk eşiği geçince genelde daha kolay gidiyor gerçekten.
İnşallah. Evet.
O böyle şeyini ön yargımızı atınca sonra çalışmanın karşılığını aldığını görünce insan inanılmaz motive oluyor ve hani bu şekilde çalışmaya da devam edebiliyoruz. O yüzden Bu 11. haftamızmış şimdi.
Evet.
Tamamdır.
Yoğun bir haftaydı gerçekten, hani böyle sabah erken kalkmalar, yani 5'te kalkıyorsun, 7'ye kadar çalışıyorsun, 2 saat hani oradan, ondan sonra okula gidiyorsun.
Hı hı.
Okulda da bir 40-50 dakika geometri çalışıyoruz, sonra gün içerisinde geometri, tarih çalışıyoruz ya da edebiyat çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonra gidiyorum kursa, zaten pazartesi günü denemem var, salı çarşamba da dershanem var. Ondan sonra perşembe cuma bir tek hani böyle serbest bir şekilde çalışabiliyorum.
Hı. Evet.
Ama gerçekten yoruldum. Mesela yani şey gibi hissettim hani bu haftanın sonunda. Hani mesela bu hafta sonu YKS'ye gireyim ve bitsin. Hani öyle bir yorgunluk vardı artık. Hani artık bitsin ama şey fark ettim. Hani daha 250 gün var hani ve her haftam böyle geçecek ve daha da yoğunlaşacak. Ve sürekli arkadaşlarıma şey düşünüyoruz.
Evet.
Hani biz şu anda işte hani tyt çalışıyoruz. Genel olarak hani yapabildikten sonra kolay.
Hı hı.
Mesela permütasyon kombinasyon çalıştım bu hafta. Hani ilk başta zor geliyor ama yapabildikten sonra tamam, hani yapamadığım sorular oluyor ama hani tamam çıkıyor falan.
Hı hı.
Bir de bunun yanına hani bu yorgunluğa ayt matematik eklememiz gerekiyor mesela.
Evet.
Hani bu çok yorucu oluyor aslında ama inşallah alışacağız.
Evet. Ya alışacaksın ama mesela şöyle zamanlar da çok olacak. Hani artık çalışmak istemiyorum, bırakmak istiyorum, işte olacak mı olmayacak mı dediğimiz, çok ağladığımız, işte denemelerin çok kötü geçtiği zamanlar da olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü dediğim gibi hani kusursuz işlemiyor süreç. Her zaman istediğimiz gibi olmuyor. Hani belli bir dönem gelir ve sınavlara odaklanamamaya başlarsın. Hani netlerin bir anda düşmeye başlar. Önemli olan o anlarda da bırakmayıp tamam bu geçici bir süreç diyebilmek aslında. Hani onu da halledersen zaten bence sınava çalışmak en kolay kısmı. Çünkü hani oturuyorsun bir şekilde yapacakların da belliyse soru çözüyorsun. Hani bu çok daha kolay bence psikolojik kısmından. <laughs> Çünkü sürekli olarak hani özellikle böyle bir tık panik stresli bir yapın varsa ki mesela benim öyleydi.
Doğru.
Sürekli olumsuz şeyleri düşünüyordum. Hani ya şöyle olursa ya böyle olursa ben hani bunu anlamadım şimdi ya sınava kadar anlamazsam ya sınav anında unutursam sınavda işte başıma şu gelirse bu gelirse bu panik stres insanı gerçekten çok geri çeken bir şey. Yani bir tık böyle bir heyecanlı fazla bir yapım varsa da gerçekten sınavın psikolojik sürecini yönetmek bence çok daha zor oluyor çalışmaktan. Çünkü dediğim gibi hani çalışmakta bir şey yok. Konusunu dinlersin, notunu çıkarırsın, <laughs> işte ne bileyim soru çözersin. Tam zor bir şey tabii ki çalışmakta. Ama bence psikolojik kısmından daha zor değil. O yüzden hani o pes etmemek, sürekli devam etmek, özellikle son 3 ay geldiğinde bunu fark edeceksin. Böyle havalar çok güzel olacak işte ama sınava çok az kalmış, eksiklerin var, onları tamamlaman gerekiyor. Son 3 ay bence devam etmek inanılmaz zor çünkü sabrın kalmamış oluyor artık birçok şeye karşı. Hani paragraf kitabı artık mesela görmek istemiyorsun. Kusacak gibi hissediyorsun kendini. Aynı şekilde problem, işte tyt matematik, tyt Türkçe denemesi hiç görmek istemiyorsun. AYT'de yine bu sıkılmalar bence o kadar fazla olmuyor. AYT'ye bir tık da sonradan başladığımız için ve sonradan açıldığımız için ayt kısmında o kadar sıkılma olmuyor. Ama ben artık hani üstünde tyt yazan bir şey görmek asla <laughs> istemiyordum yani.
<laughs> Of, büyük ihtimal benim de öyle olacak ama neyse halledeceğiz. Buna eminim. İnşallah.
Ya halledersin. İnanıyorum. Hani sen geometride bile <laughs> bu tavırla başlayıp bu kadar iyi bir yere geldiysen her şeyi yapabilirsin bence.
Değil mi? Bana da öyle geliyor. Çünkü gerçekten çok fazla yol kat ettik ve hani bunu görmek mutlu ediyor insanı.
Evet.
Hani 7 tane geometri çözmek ne mesela? Hani 7 tane geometri ki onda sıfır olan bir insandım.
Hı hı. Evet. Hayal bile etmiyorduk yani bu kadarını bu kadar kısa bir sürede.
Evet. Of.
Şimdi bu hafta Mat 1'de ne yapabildin? Bu permütasyon, kombinasyon, binom olasılık kısmı nasıl geçti? Nereye kadar gelebildin?
Permütasyon kombinasyonu hallettim. Binomda takılıp kaldım.
Tamam.
Çünkü binomu anlamadım. Yani
Tamam.
olabilecek bir şey bence. Yani ben zaten biraz anlamayacağım kafasıyla başladım aslında. O yüzden bu hafta anlayacağım kafasıyla başlarsam belki yaparım.
Aha, tamam.
İnşallah yaparım yani. Çünkü binomda bir tık böyle sürtüşmemiz oldu. Ama bu hafta binom olasılığı bitiririm diye düşünüyorum.
Ya binomda bir tık da şey var. Çok böyle çok çok çıkmıyor sınavlarda. Hani direkt binom sorusu olarak çıkmıyor.
Evet.
Soruların içine yedirilmiş olarak falan çıkıyor genelde. O yüzden de binom öğrenmeye karşı genelde bir şey oluyoruz. Böyle bir duvarımız oluyor. Yani öğrenmemize gerek yokmuş gibi hissediyoruz. O yüzden hani çok detayına detayına girmene, işte çok salt binom sorularına uğraşıp moral bozmana gerek yok. Genel olarak işte açılımını, birkaç tane formülünü var. Onlara çalışsan bence yeterli olur. Yani çok fazla kendini kasma. Gerekirse mesela denemelerde çok çıkmaya başlarsa bu sene arka arkaya görürsek ve hala yapamıyorsak o zaman bir geri dönüp binom tekrarı da yaparız. Ama şimdilik bence o yüzeysel kısmını çalışıp halletsen de yeterli olur. Hani her şeyini öğrenmemize gerek yok. Önümüzdeki dönemde yine hani geri dönüşte yaparız eğer bize lazım olursa.
Tamam, okey. <laughs>
Tamam. Fonksiyonlar nasıl geçti?
Fonksiyonlarda daha çok ayt fonksiyonlar olarak ilerledim bu hafta. Ve hocamızın dağıttığı testleri çözdüm. Çünkü biz ayt matematik, hani dershanedeki ayt matematikte de fonksiyonlar işliyoruz şu anda.
Evet.
İleriki konularda hani işimize yarar diye. O yüzden hani dershaneyle birlikte paralel ilerlediğimizde çok daha iyi oluyor aslında.
Tamam.
Hani bir video izlemektense.
Tamam.
O yüzden bu hafta fonksiyonlara karşı da iyiydim. Yani dershanem de gerçekten güzel geçen bir hafta oldu aslında.
Hı,
Bu hafta da dershanede fonksiyon işleyeceğiz. Yine orada dağıtılan testler olursa onları çözerim diye düşündüm.
tamam.
Şu anlık planım bu şekilde.
Tamam. O zaman fonksiyonlara bu haftada yine devam ediyoruz.
Aynen. Bir de arkadaşım da fonksiyonların şeyini inceledim.
Tamam.
Acil yayınlarının fonksiyon fasikülünü inceledim. Sence o nasıldır?
Hı hı.
Ben Çap'la şu anda <laughs> hala aramda bir kavga var. Şurada kenarda duruyorlar. Hiç elemiyorum bile.
Ya acilinkini kullanan bir öğrencim de var. Memnun aslında. Hani öğretici diyor. Acile de bakabilirsin. Bir olmazsa şey yapabilirsin işte. Kırtasiyeden gidip bir iyice kurcala, içine bak hani şekilleri <laughs> falan hoşuna giderse bir de ona başlayabiliriz.
Tamam, okey. Çünkü çapa başlamadım bile neredeyse. Yani yarım hani.
<laughs> Sen onu sevmedin o artık. <laughs> Bence bir daha da başlamayız gibi. Çünkü bana da öyle oluyordu. Mesela bir kaynakla aram bozulduysa onu bir daha hiç çözmek istemiyordum ki bu bende genelde acildi. Şeyden dolayı herkesin böyle işte derece yapmak isteyen acili çözsün, acil çözmeden derece olmaz şeyleri böyle lafları beni çok itiyordu ve şey dedim hani acil çözmeyeceğim yani istemiyorum.
Ha.
<laughs> Yani çözmeden de olabilir falan diye düşünüyordum böyle.
Ki oldu.
Hiç acil. Evet oluyormuş yani hani önemli olan kendini zorlayacak diğer kaynaklara bakabilirsin. Hani senin seviyen neyse bir tık üstü ve senin seviyenin arasındaki soruları çözmek. Yani seni bir üste taşıyacak soruları çözmek. O yüzden hangi kaynak olduğu o kadar da önemli değil. Atıyorum işte 3 4 5 çözmedin diye sınav kazanılmaz diye bir şey bence yok. Çünkü piyasada çok fazla kaynak var. Çok sayısız kaynak var ve internette de çok fazla kaynağımız var. İşte mesela YouTube'da da çok fazla alternatifimiz var. Ve mesela işte edebiyat için şu hocayı dinlemezsen anlamazsın gibi şeyler söylemek ya da matematik için işte en iyisi Mert Hoca'dır, en iyisi rehber matematiktir, en iyisi bıyıklı matematiktir falan gibi şeyler söylemek de bana çok saçma geliyor.
<laughs>
Yani bence en iyisi senin hangisinden verim aldığın. Çünkü herkese göre farklılık gösterebilir. Çünkü öyle olsaydı en iyisi tek bir hoca olurdu ve sektörde diğerlerinin hiç bir yer kalmamış olurdu yani.
Doğru.
O yüzden sen hangisinden verim alıyorsan o en iyisidir yani. Çünkü her hoca da bütün öğrencilere hitap edemez. Böyle bir enerjinin uyuşması gerekiyor bence o noktada. O yüzden de hani kaynak için de öyle. Yani o kaynakla enerjinin uyuşması gerekiyor. Yani soru tarzının, şeklinin senin işine yaradığını sana hissettirmesi gerekiyor. Ben mesela şeyden hoşlanmıyordum. Çok böyle renkli renkli kaynaklardan, her sayfasında kocaman renkli bir şeyler olan kaynaklardan hoşlanmıyordum. Daha düz şeylerden hoşlanıyordum. Ama mesela hiç düz kaynak <laughs> sevmeyen arkadaşlarım var. Yani ne kadar fazla renk varsa o kadar iyi olarak düşünen arkadaşlarım vardı. Herkes işte dediğim gibi verim aldığı kaynak farklı oluyor. O yüzden çapı sevmediysen çok da kafana takma.
Doğru.
Yani hani çap çözersen fonksiyon öğrenirsin de diğerlerini çözemezsen öğrenemezsin diye bir şey yok kesinlikle.
<laughs> Tamam, içimi rahatlattın. <laughs> Tekrardan teşekkür ediyorum. Doğru yani aslında, evet.
<laughs> Rica ederim.
İnsan insan değişiyor çünkü.
Tabii canım bir sürü kaynak var. Hepsini dene yani ne olabilir?
<laughs>
Sen de bana fenlerde nerelere kadar geldiğini söyleyebilirsin o sırada.
Fizikte fizik bilimine girişi bitirdim.
İngilizce.
Dershaneyle paralel ilerlediğim için orada da fizik bilimine girişi bitirdik. Ben de bitirdim.
Süper.
Daha sonrasında kimyada molü bitirdim. Gerçekten dünyanın en iyi FKB konusu yani bu kadar bir insan bir konuyu bu kadar seviyor.
Hı hı. Evet.
O kadar seviyorum. Mol dünyanın en iyi konusu. Biyolojide de canlıların temel bileşenleri videolarını bitirdim. Testlerini de bitirdim.
Hı hı.
Her şeyi hallettik. Yani bu hafta temiz ve yeni bir başlangıç yapabilirim. <laughs>
Tamam. O zaman biyoloji için yeni konuya geçiyoruz.
Tamam.
Hemen bakalım. Canlıların temel bileşenlerini hallettik. Bu hafta artık hücreye geçiyoruz. Hücre muhtemelen diğerleri kadar şey geçmez. Böyle kolay <laughs> ve kısa sürmez diğerleri kadar. Bir iki haftamızdan bir tık daha fazlayı alabilir. Çünkü çok fazla işte alt başlığı da var. İşte hücre kendi yapısı, zarı, işte organelleri vesaire çok fazla detay var. Orada bir tık oyalanabiliriz. Bence sıkıntı yok.
Tamam. Okey.
Kimyada da molü bitirdik, değil mi?
Evet. Sonunda.
Tamam. Burada da artık o zaman karışımlar, çözeltiler vesaire bu kısma geldik. Buradan sonrası bence seni kimyada çok fazla zorlamaz. Çünkü bir tık daha şey artık sözel kısımları kaldı bizim için. Çok zorlayacağını düşünmüyorum. Bu hafta karışımlara bakarız sanırım.
Tamam.
Dershaneyle de zaten fiziği götürüyoruz. Ona ayrı bir şey yazmadım. Bu hafta muhtemelen işte maddenin özelliklerine geçersiniz. Böyle işte dayanıklılık, yoğunluk vesaire bunlara bakarsınız. Fiziği yine pazara da koyalım. Biyolojiyi de koyalım. Mat 2'de fonksiyonlara devam ediyoruz değil mi? Ekstra bir şey eklemiyoruz şu an için.
Yani.
Tamam. Coğrafya tarihe de zaten kendin götürüyorsun bir tık daha.
Evet.
Tamam. Dil bilgisinde bu hafta ne yapmıştın?
Dil bilgisine bu hafta sıfatları tekrar ettim. Çünkü pazartesi günü denemede laps diye böyle Türkçe'de yanlışım çıktığı için sıfatlar konusunda böyle kaldığım için o yüzden sıfatları tekrar ettim.
Hı hı.
Sıfatlardan soru çözdüm.
Tamam.
Gerçekten dil bilgisinden nefret ediyorum. Yani geometriyle bile aramı düzeltmişken dil bilgisiyle hala aramı düzeltememiş olmam çok yoruyor beni. Bu hafta da 3-4-5'in TYT Türkçesinin ösym tadında soruları var.
Hı hı.
Çok kötü sorular.
Hı hı.
Yani insanı zorlayan sorular ama onları çözeyim, onları bitireyim diyorum.
Evet.
Hocamız da işte göster dedi hani bazı çözün dil bilgilerini bana sor dedi.
Tamam. Evet, tamam.
Onları hocaya götürürüm diye düşünüyorum.
Tamam. O zaman dil bilgisini de yine 3 güne koyabiliriz. Yine bir tık yoğun bir hafta olacak senin için. Burada da 3, 4, 5'ten soru çözümü diyeyim.
Aynen.
Tamam. Sen oradaki eksiklerini tamamlamış ol. Edebiyat nasıl gitti bu hafta? Nereye kadar geldiniz?
Edebiyatta dershanede şiir bilgisi ve söz sanatlarını hallettik. Bir sürü ödev vardı onlarla da alakalı.
Tamam.
Onları hallettim, onları yaptım. Bu hafta da şeylere geçeceğiz artık. Dönemlere geçeceğiz ve onları çalışacağım.
Tamam. Tamam. O zaman direkt İslamiyet öncesiyle başlıyorsunuz sanırım.
Aynen. Hı hı.
Tamam. Bu hafta da onu halletmiş oluruz. Tamam. Haftaya da biraz şeyi konuşuruz. İslamiyet öncesi nasıl geçti? Anladın mı? Hani nasıl çalışabiliriz? Özellikle halk edebiyatına geldiğimizde işte bu edebiyat kartlarımdan <laughs> bahsederim sana böyle tek tek yaptığım, yazdığım.
Olur.
Biraz onları anlatırım. Öyle yani edebiyatta bence çok zorlanmayacağız hiçbir zaman. Böyle hani en büyük sorunlarımızdan biri arasına girmeyecek bence edebiyat hiç. Bir tık ilgin de varsa zaten bence dinlemek de eğlenceli oluyor yani.
Doğru.
Çok zorlanmayız Cumhuriyet'e gelene kadar. Cumhuriyet'te de çok fazla yazar eser olduğu için biraz böyle kafan karışabilir. İşte hangisini bilmem gerekiyor, hangisinde ne bileyim hani bunu bilmesem sorun olur mu falan gibi çok fazla ikilem yaşayabilirsin. Orada da genelde şey oluyor hani denemelere baktığında ne çıkıyorsa sınavda da maksimum o çıkar. Hani böyle çok fazla detay çıkmıyor. Zaten ÖSYM'nin hani geçmişten bu yana sorduğu sorulara bakarsan genelde tekrar ederek soruyorlar Cumhuriyet'teki şeyleri.
Doğru.
İşte mesela bir yıl tiyatrosunu sorduysa bir yıl öğretici metinlerini soruyor falan gibi. Hani çok böyle detaya inip bütün yazarların onar, 20'şer, 30'ar tane eserlerini ezberlemene gerek yok. Daha böyle başlıca ikişer, üçer eserlerini bilsek yetiyor. Hani ben çok detaylı bakmışım ve hiç gerek yokmuş mesela. Çok gereksiz bir panik yapmışım orada böyle her şeyi öğrenmeye çalışmakla hiç gerek yokmuş. Onun yerine mesela tarih çalışsaymışım bence benim için daha iyi olurmuş. Tarihe daha detaylı bakabiliriz ama edebiyata bence o kadar detaylı bakmamıza, detaya inmemize gerek yok. Dediğim gibi haftaya da zaten biraz daha detaylı edebiyat için yine konuşuruz. Eğer sen işte dönemlerde biraz zorlanacağını vesaire öyle bir şey hissedersen.
Tamam, okey.
Tamamdır. Yazmadığımız, eklemediğimiz, konuşmadığımız bir şey kaldı mı?
Kalmadı. Gayet yoğun bir.
Tamam, süper.
Daha başka ne olabilir zaten? İki kutucuk boşluk kaldı orada.
<laughs>
Lütfen yani.
Evet, yoğun oldu yine ama yani işte <laughs> yapacak bir şey yok. Ben de şey de diyemiyorum hani tamam ya dinlenelim de diyemiyorum. Çünkü Bir süre böyle devam edelim. Yine yorulduğumuzu hissedersek bir yerde bir tık azaltırız. Ama şimdilik bence iyi bir tempoda gidiyoruz. Böyle karşılığında alıyoruz yavaştan denemelerde falan. O yüzden bence bir süre daha böyle götürebiliriz.
Tamam. Bir tık daha dayanacağım. Bir tık daha.
Evet, bir tık daha sabret. Sonra olmazsa mesela bir haftayı daha az çalıştığımız, biraz daha dinlendiğimiz, kendimize zaman ayırdığımız bir hafta yaparız. Ondan sonra yine devam ederiz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamamdır. <laughs> Rica ederim. Program dışında bana sormak, söylemek, anlatmak istediğin herhangi bir şey varsa onu konuşabiliriz.
Şu anlık yok. Güzel ilerliyor her şey. Yani ders anlamında en azından güzel ilerliyor.
Tamam, olursa zaten bana yazabilirsin.
O yüzden bir sıkıntımız yok şu anda.
Tamamdır. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.